Orucun terim anlamı. Seçkin alim, yüce ve zahid imam, imamların güneşi Ebu Bekir Muhammed bin Ebu Sehil es-Serahsi rahmehullah der ki, savm sözlükte tutmak demektir. Şair Nabiga'nın şu beytindeki kullanımı bu anlamdadır. Bazı atlar var durmakta, atlar var toz duman altında hareket etmekte, diğer bazıları ise gemileri gevmekte. Zeval vakti güneş gökyüzünde durduğu zaman aynı kelime kullanılarak gündüz durdu denir. Bir fıkıh terimi olarak oruç özel bir tutmadan ibarettir. Burada belirli tutma, kişinin mide ve cinsel organların isteğine karşı kendini tutması, belirli bir kişi ifadesi, Müslüman erkek ile hayız ve nifastan temizlenmiş Müslüman kadını belirli vakitte ifadesi, ikinci fecrin doğmasından güneşin batışına kadar olan süreyi belirli bir nitelikle ifadesi ise tutmanın Allah'a yaklaşmak maksadıyla olmasını anlatır. Bu isim içinde sözlük anlamını da barındıran şiiri bir isimdir. Orucun farz olmasının dayanağı. Orucun farz oluşunun delili Allahu Teala'nın oruç size farz kılındı ayetinden, yani Bakara suresi 183 ve sizden kim Ramazan ayına yetişirse onda oruç tutsun ayetine kadar olan bölümüdür. Bu ayette orucun kişiye farz olmasını gerektiren neden açıklanmaktadır. Bu da Ramazan ayına yetişmekten ibarettir. Orucun tutulması Allahu Teala'nın onda oruç tutsun buyruğu ile emredilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de İslam beş şey üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna tanıklık etmek, namazı kılmak, zekat vermek, Beytullah'ı hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak diye başlayan hadisinde bu beş şey arasında orucu da saymıştır. Orucun ilk vakti. İlk dönemlerde orucun vakti, kişi yatsı namazını kıldığı veya uyuduğu andan itibaren başlıyordu. Nitekim bizden öncekilerin şeriatlarında da durum böyleydi. Daha sonra Allahu Teala bu ümmete işi hafifletti. Orucun başlama vaktini sabahın beyaz ipliği siyah ipliğinden ayırt edilinceye kadar yiyin için Bakara suresi 187 ayeti ile fecrin doğuş anı yaptı. Ebu Ubey beyaz iplik anlamına gelen kelimesini fecri sadık, iplik anlamına gelen kelimesini de renk olarak açıklamıştır.
Adi bin Hatim'in Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği bir hadiste de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurarak ayetteki beyaz ve siyah iplikten maksadın gündüzün beyazlığı ve gecenin karanlığı olduğunu söylemiştir. Orucun başlama vaktiyle ilgili bu kolaylaştırmanın nedeni Ömer bin Hattab radallahu anh ve Sirme bin Enes radallahu anh'ın başlarına gelen bir olaydır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Sirme radallahu anh'ı bitkin bir durumda görünce bu halinle durumun kötü buyurdu. Hafifletmenin anlamı şudur. İnsanların adeti sabah kahvaltısı ve akşam yemeği olmak üzere iki öğün yemekti. İlk zamanlarda oruç ibadeti sabah kahvaltısını terk edip akşam yemeği ile yetinme şeklindeydi. Daha sonra Allahu Teala her iki öğünü bu ümmete bıraktı. İbadeti sadece sabah kahvaltısını asıl vaktinden biraz öne alma şekline getirdi. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahur hakkında o mübarek kahvaltıdır buyurmuştur. Oruç tutarak Allah'a yaklaşmak nefisle savaşarak olur. Bu anlamda savaşma iki şekilde gerçekleşir. Birincisi, arzu edilen zamanda nefsi yemek yemekten alıkoymak. İkincisi, uykuyu sevdiği bir zamanda kalkıp ibadet etmekle olur. Dili korumak ve Allahu Teala'nın yücelttiğini yüceltmek de nefisle savaşma kapsamında sayılır. Nitekim Muhammed Rahmahullah oruç bölümüne nefisle savaşma diye başlamıştır.